Şimdi de Ozan Zeybek'e bağlanacağız ve değerli izleyenler, Fenerbahçe'nin transfer gündemini Ozan Zeybek'le konuşacağız. Ozan abi, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar herkese.
Teşekkürler. Fenerbahçe'de tabii birçok isim konuşuluyor ama şu ana kadar resmi bir imza yok Fenerbahçe'de. Konuşulan isimlerin istersen ilkiyle Jhon Duran'la başlayalım. Bir santrafor transferi yapacak Fenerbahçe. Aslında iddialar Jonathan David'le açılmıştı. Başka isimler de gündeme gelmişti ama şu an için sıcak temas Jhon Duran'la sağlanmış durumda. Jhon Duran transferini konuşarak başlayalım ki sonrasında bir Uğurcan gündemimiz de olacak ve diğer transferleri de tabii ki konuşacağız.
Ömer, şimdi Jhon Duran ilgi çekici bir transfer diye haftalardır manşette Fenerbahçe adına. Ben bu transferin %50 Fenerbahçe'nin yol kat ettiğini düşünüyorum. Ama %50 oluyor demiyorum. Fenerbahçe'nin şu ana kadar bu transfer için gereken eforun ve pazarlıkların %50'sini tamamladığını düşünüyorum. Şöyle, yani mesela Jhon Duran'ı konuşurken son 2-3 günü kapsayan olay Uğurcan transferiyle ilgili Fenerbahçe gündemini epey bir meşgul etti. Ben bu olayın Uğurcan transferinin bugün kapandığını düşünüyorum. Trabzonspor Başkanı'nın yayına bağlandıktan sonra söyledikleri o açıklamaları ve Uğurcan'ın da ikna edildiğini düşünüyorum bir yere gidip gitmeme konusunda. O konu kapandı diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçelilerde şöyle bir şey var Ömer. Yani tedirginlik var. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Başkan işte gidiyor mu, kalıyor mu? Mourinho gidiyor mu, kalıyor mu? Bunlar biraz bir nebze olsa gün yüzüne çıkmış durumda. Başkanın devam edeceği en azından Eylül ayına kadar Mourinho'nun da kalacağını net söyleyen bir yönetim var. Tamam, bu fluluklar gitti. Ama geçen sezon bu aylarda, bugünlerde yeni kadro oluşumu yapılırken Mourinho açıklanmışken Fenerbahçe'nin kadrosu mükemmel, derin bir ligin en derin kadrosu, en güçlü kadrosu Fenerbahçe'de. Seçenek de çok, yedek kulübesi de muhteşem deniyordu. Sezon sonuna geldiğimizde baktığımızda şampiyon olmamış bir Fenerbahçe ve oyuncularının nasıl söyleyeyim kötü bir sezon geçirdiğini söyleyebilirim. Yani Fenerbahçe oyuncusu sezona başlarken değerlendirme yapacak olursam notları 10 üzerinden 9, 8 olarak 7 olarak Fenerbahçe'ye transfer yapılan oyuncular vardı. Sezon sonu karnelerini verirken baktık 5-6 puanlamalarla sezonu kapatan oyuncular oldu. Ben tecrübenin dünya hayatta insanoğlu için çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe yönetiminde her geçen gün daha tecrübelendiğini düşünüyorum. Mesela bazı oyuncuların da ismini duyuyorum. Burada şahsileştirmemek veya kategorize etmemek için aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama Fenerbahçe'nin çok üst düzey transferler yapacağını tahmin ediyorum.
Yani beklentinin de üstüne. Yani geçen sezonlara baktığımızda Ali Koç'tan daha büyük oyuncular beklenirken bir klasman daha alttaki oyuncuları transfer etmişti. Yani Ali Koç döneminin en sansasyonel transferi kim diye söylesem normalde mesela şimdi Galatasaray'da sorsam Icardi, Osimhen böyle birkaç tane sayabilir. Sanchez, Fenerbahçelilerin aklına bile düşünmek için süre istiyorlar. Aklına bile anında gelmiyor. Ben bu kez işin değişeceğini düşünüyorum. Çünkü konuştuğumuz, karşılaştığımız kişiler de aynı şeyleri söylüyorlar. Yani geçen 2 gün önce havalimanında yurt dışı seyahatine giden bir Süper Lig kulübü başkanıyla karşılaştım. Ayaküstü sohbet ettik. Yani Ozan, ben öyle bir isim duydum ki dedi Fenerbahçe'ye gelecek. Bu konuşulanlar bile değil dedi. Bana malzeme de vermek istemedi ama Türk futbolunun inanılmaz etkileneceği bir isimle anlaştı Fenerbahçe. Bu bir hafta içinde de Türkiye'ye getirecek, açıklayacak dedi. Şimdi bu ciddiye aldığım adamdan ciddiye aldığım bir laf oluştu benim beynimde. Bunu da size aktarıyorum yani böyle. Yani Fenerbahçelilerin umutsuzluk yaşamasına veya ne olacak bu Fenerbahçe'nin durumu, kötüye gidiyoruz ya da kaybedilen sezonlardan sonra Fenerbahçe'de söylediği her şey sloganmış gibi veya atasözüymüş gibi iz bırakan Aziz Yıldırım'ın geçen haftalarda bir konuşması, yani son bir hafta içinde yaptığı bir konuşması var. O da hafızalardan silinmeyecek. İşte kaybetmeye devam edersek bizim durumumuz daha da kötü olacak diyecek demesi. Yani şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'nin şu anda hangi transferi yaparsa yapsın birlik beraberlik içinde olması lazım. Bir kısım kalkmış başkanı göndermeye çalışıyor. Bir kısım hocayı göndermeye çalışıyor. Yani ortak fikirle hareket eden bir Fenerbahçe yok. İmza kampanyası bir yandan işliyor. Yani bunların hepsinin netlik kazanması lazım. Ama net söylüyorum, inandığım bir şeyi söylüyorum. Yani Fenerbahçe'nin yapacağı transferler birçok şeyi üzerine örtecek, yeni bir sayfa açacak diye tahmin ediyorum Ömer.
Ozan abi, sorulardan bir tanesi şu aslında. Şimdi Fenerbahçe Jhon Duran'la ilgileniyor. Çok heyecan yarattı. Aston Villa'da belki kısa bir dönem oynadı diyebiliriz ama çok heyecan verici bir dönemdi. El Nasır'da yine 18 maç 12 gol, iyi performans gösterdi. Avrupa'nın da öne çıkan son dönemde isimlerinden bir tanesi zaten. Ama Fenerbahçe'nin elinde şu anda Santrafor'da En-Nesyri var. 30 gol 5 asist yapmasına rağmen En-Nesyri taraftar nezdinde tam olarak geçer not alabilmiş değil. Bu tabii ayrı bir tartışma konusu ama Fenerbahçe'nin 21 yaşındaki bir santraforu alması bazı Fenerbahçeli taraftarları yeni sezon için tedirgin eder mi? Yani bazı Fenerbahçe taraftarları acaba biz daha tecrübeli bir isme mi gitsek diye düşünüyor mudur sence? Bunu merak ediyorum.
Ömer, Avrupa futbolunu benden çok iyi biliyorsun, çok iyi takip ediyorsun. Hatta zaman zaman ben sana soruyorum bu oyuncuların özelliklerini.
Estağfurullah.
En Nesyri senin kafanda, senin gözünde ne ifade ediyor? Sana birisi sorduğunda, mesela bir yabancı bir gazeteci seni aradı. En Nesyri ile ilgili görüşün ne dedi? Üç cümleyle bana özetler misin? Yani bir santraforun özellikleri vardır ya. Ne dersin? Ya da seni zor duruma sokmayayım şimdi. Ana haber bülteni sunan bir sayabilir.
Sayabilirim istersen abi, sayabilirim, hiç sıkıntı değil.
Lütfen, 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 lütfen.
Sohbetliyoruz. Bunu normalde de yapıyoruz zaten, seninle çok keyif alıyorum.
Evet.
Sayabilirim. İyi bir kafa anlamında bitirici. Bence iyi bir duvar ve ceza sahası golcüsü.
Fenerbahçe taraftarını bu iş tatmin etmiyor. Fenerbahçe taraftarına drinklik yapacak, verkaç yapacak, yırtıcı diye. Yani bu kelimeleri normal hayatta kullanacağım hiçbir şey yok aslında. Hani baktığımda yırtıcı bir mühendis, yırtıcı bir doktor demiyoruz. Fenerbahçe taraftarı böyle iştahlı ve izleyeni iştahlandıran, heyecanlandıran bir santrafor istiyor.
Yani kendi pozisyonunu da hazırlayabilecek bir isim diyebilir miyiz buna?
En-Nesyri bu.
Yani kendi gol fırsatını da yaratabilecek bir isim.
Ya şimdi yani birçok şeye katkıda bulunabilecek. Yani zaten bakın, takımları incelediğimizde, büyük takımları incelediğimizde santraforların bir karizması, bir özelliği, bir liderliği, bir figür olması lazım. Takım onunla övünüyor. Şimdi 2-3 sezondur yarıştığı takım diye söylüyorum Galatasaray. İşte bir iki sezon Icardi ile övünen bir Galatasaray kitlesi vardı. Bu sezon Osimhen'le övünen bir taraftar kitlesi var Galatasaray'ına. Ama Fenerbahçe'de ne kadar gol atarlarsa atsınlar, tartışmalı oyuncu olmayacak. Sana göresi bana göresi olmayacak. Herkese göresi olacak. Bugün hadi Osimhen'i beğenenler el kaldırsın dediğimizde bir salonda 100 kişi olsa iddia ediyorum 99 tanesi el kaldırır. O bir tanesinde şahsi bir şey vardır. Ya yanındakilere ya Osimhen'e ya kulübüne. Şimdi Fenerbahçe'de soruyorsun, 100 kişiye soruyorum. En-Nesyri'yi beğeniyor musun? 30'u el kaldırıyor. En-Nesyri'yi beğenmeyenler elini kaldırsın. Normalde 70 olması lazım. Oradan da 20 tane çıkıyor. 50 tanesi ilgilenmiyor bile konuyla. Şimdi aylarca ben Tadiç konusunu tartıştım. Bana dediler tartışma Tadiç konusunu. Bu kadar asisti, bu kadar golü var. Bu kadar katkısı var. Hayır, yok. Bu kadar forma şansı bile bulan, daha tempolu, daha dinamik, fiziksel olarak daha iştahlı bir oyuncu olsaydı bunun iki katına da ulaşabilir. Fenerbahçe'de oynuyorsun. Zaten o mevkide sezonda 50 maç forma şansı buluyorsan bu istatistiklerin doğması çok normal. Fenerbahçe'de oynuyorsun. O yüzden bunları defalarca konuştuk, anlattık. Fenerbahçe'nin daha dinamik, daha iş bitirebilen, daha vasıflı oyuncular alması gerekiyor diye söyledim. Fenerbahçe'de bazıları var böyle idare eder, idare eder. İdare edersen ikinci oluyorsun her sezon.
Hayır. Bu kesin yapar, bununla kesin olur dediğin oyuncularla şampiyon olacaksın. Fenerbahçe bunu geç de olsa anladı diye düşünüyorum. Bakın Fenerbahçe Osayi Samuel'den bile vazgeçti. Osayi Samuel yani ligin en iyi pozisyon gereği en dinamik, en atletik oyuncularından biri. Çünkü 2 sezon, 3 sezon, 4 sezon şans veriyorsun. Oyuncudan istediğin verimi alamayınca artık duygusallığa gerek yok. Galatasaray transferlerde başarılı diyoruz ama gözle görünen oyunda kalan oyuncular için başarılı. Gönderdiği Zaha'lar, Ziyech'ler, yani 5 tane oyuncu sayarım sana. Milyon dolarlar harcadılar ama duygusallık yok. İstediğini almak istiyor, verim almak istiyor. O yüzden Fenerbahçe geç de olsa bunları çözdü. Başkanın son zamanlarda yaptığı en doğru şey benim gözümde en net konu Mourinho'ya devam etmesi. Ben Mourinho'nun kalmasından yana olan biri değilim. Ama bu konuyu da konuşuyor olsaydık hala Mourinho gidecek mi kalacak mı gidecek mi? Yani Fenerbahçe daha büyük zarar görürdü. Fenerbahçe şu anda odaklanmış durumda. Fenerbahçelilere de şunu söyleyeyim. Yani ben kaç yıl oldu bilmiyorum ama 20 yıldır futbolun içinde olan biri olarak iddia ediyorum. Yani bilgi değil bu kesinlikle. En geç 2 hafta içinde Fenerbahçelileri başka havaya sokacak 2-3 tane transfer duyurulacak diye tahmin ediyorum. Bu benim bu 20 yıllık tecrübemden doğan bir söylem Ömer.
Şimdi Ozan abi, biz tabii santrafor transferini konuştuk. Taraftar için de genelde en fazla heyecan verici transfer gol noktasında yapılan transferdir ama Fenerbahçe'nin kalecisi seneye kim olacak? Yani Livakovic o noktada Fenerbahçe'nin kalecisi olacak mı? Fenerbahçeli taraftarlar bundan da emin değil. Savunma hattı nasıl bir tandem oluşacak? Skriniar'la ilgili girişim var. Orta sahaya baktığımızda da Amrabat iyi bir sezonu geride bırakmadı. İsmail çok fazla forma şansı bulamadı. Fred sanki tek alternatif gibi şu anda görünüyor. Aslında Fenerbahçe'nin hücum hattından geriye doğru baktığımızda birçok transfere ya da takviyeye de ihtiyacı var gibi görünüyor.
Sorunun içinde aslında birçok cevabı da vermiş olduğunuz şunu söyleyeyim. Şampiyon olacaksan, Avrupa'da da bir işler yapacaksan büyük kalecin olacak. Livakovic, Hırvat milli takımının kalecisi olmasa bugün Fenerbahçe'nin kalecisi olmaz. İyi kaleci olabilirsin ama Livakovic sen büyük kaleci değilsin. Kapattık mı konuyu, kaleci konusunu? Şampiyon olacaksan, Avrupa'da iş yapacaksan kaleci İrfan Can da sadece yedek kaleci olabilir. Fenerbahçe'nin asıl kalecisi olamaz. Bazı şeyler var. İşte o yerli oyuncu, onu koruyalım. Bu tanıdığım, bu akrabam. Hayır. Bir şeyi kazanmak istiyorsan, hedef doğrultusunda gidiyorsan gerçekleri konuşacaksın. Fenerbahçe'nin şampiyon olmak istiyorsa inanılmaz lider ruhu olan Livakovic'in yüz ifadesi lütfen ekranlara gelsin. İçinizden gülümsemeyin tabii. Yani böyle masum, korkak, titrek. Hatta birkaç kez şunu söyledim. Livakovic dedim.
Yani burada o Türkiye'de deyimleşmiş bir şey. Küçük Emrah gibi bakıyor. Yani bunları değiştirmesi lazım Fenerbahçe'nin dedik. Lider bir kaleci. Mondragon gibi, Muslera gibi, Schumacher gibi, Simovic gibi, Volkan Demirel gibi buradan başlaması lazım. Zaten Uğurcan konusunun çıkmasının sebeplerinden biri de bu. Hem ne derler sıkıntılı havayı, buhranlı dönemi atlatabilecek psikolojik olarak güçlü bir yapı olması lazım. Uğurcan gündeme o yüzden geldi. Ama Uğurcan konusunun ben bugün itibariyle kapandığını düşünüyorum. Zaten bu saatten sonra hala Uğurcan'ı Fenerbahçeliler veya Trabzonlar konuşuyorsa bir, en büyük zararı Uğurcan görür. İki, kulüpler yani derecesi farklı olabilir. İki kulüpte zarar görür ve yeni bir tartışma konusu Uğurcan yüzünden başlamış olabilir. Bunu kesinlikle tasvip etmiyorum. Fenerbahçe'nin stoperlerine geldiğimizde Skriniar dışında kimsenin aklında kalan bir oyuncu da yok. Yani şimdi Becao eleştiriliyor, Djiku eleştiriliyor, Çağlar eleştiriliyor. Bu bahsettiğim oyuncular amatör oyuncunun yaptığı hataları bile yaptılar dönem dönem. Amatör ligde yapılmayacak hataları yaptılar. Şimdi sağ bek sol bek diyoruz. Fenerbahçe'yi tatmin edecek oyuncular, o yapıda da oyuncular yok. Yani milli takımda oynayabilir Mert Müldür. Ama Fenerbahçe'nin oyuncusunun daha güçlü, daha dirençli olması lazım. Orta sahaya geldiğimizde İsmail bir sezon önce Fenerbahçe'nin vazgeçilmeziydi. Mourinho döneminde İsmail'den faydalanamayan bir Fenerbahçe vardı. Fred'li Fenerbahçe, Fred'siz Fenerbahçe diyorduk. Oynamadığı zamanlarda çok aradık. Oynadığı zamanlarda Mourinho döneminde yine bir eski performansını göstermeyen bir Fred vardı. Ama ayakta kalan orta sahaya ilk yazacağımız adam yine Fred oluyor. Kanat oyuncularına bakıyoruz. Yani hep tartışılan, flulukta bulunan, o gitsin mi bu kalsın mı, sana göre bana göre farklı yorumlar oluyor. Böyle büyük takımın futbolcusunda farklı yorum olmamalı, net olmalı. Yani bu büyük oyuncu demelisin veya bu kazanır, bu yapar demelisin. Fenerbahçe bunları yeni yeni anladı. Bu yeni transfer döneminde, yeni transferlerinde bu yapılmış hataları tekrar yapacağını düşünmüyorum. Çünkü gelen bilgiler, konuşulan isimler birçoğu Fenerbahçe'ye yeni bir sayfa açtırıp hatta tarih yazdırabilecek kapasitede olacak diye düşünüyorum. Başkanın da, şimdi Fenerbahçe başkanının da imzayla gönderilmesi, hala bu konunun bile gündemde olması Fenerbahçe yani gitmek isterken arkadan birilerinin çekmesi gibi bir şey. Fenerbahçe'den ayrılanlarda şu var, kapıyı çekip gitmiyorlar. Bu yönetici için de söylüyorum, eski futbolcu için de söylüyorum. Mevcut hala oynayan futbolcu için de kapıyı çekip gitmiyorlar. Bir de kapıyı kapattıktan sonra kapı deliğinden bakıyorlar Fenerbahçe ne yapıyor diye. Fenerbahçe'nin böyle bir aurası var. Fenerbahçe sadece dışarıdaki rakipleriyle uğraşmıyor. Sportif anlamda veya politik anlamda. Politika deyince bu siyaset, bizim bildiğimiz siyaset, particilik anlamında değil. Diplomasi anlamında. Yani bu oyun sadece futbol Sahada oynanan bir oyun değil. Birçok etkenler var, yan faktörler var. Bunları değerlendirmek, bilmek, bunlardan faydalanmak veya sakınmak gerekiyor. Fenerbahçe sadece rakipleriyle değil, içeridekilerle de veya bölünmüş bir hava oluşmuş durumda şu anda. Taraftarın bir kısmı hatırlayalım. Yönetim istifa diyor, bir kısmı susun ne yapıyorsunuz daha 10. dakika hem takımı demoralize ediyorsunuz. Bunları Fenerbahçe yaşamaya alışkın değil. Fenerbahçe bunları örtebilmesi için, unutturabilmesi için büyük işler yapması lazım ve ben bu şu andaki yönetimde, şu andaki başkan Ali Koç'un kafasında bunları yapabilecek kafaya koyduğunu düşünüyorum. Seçilmiş başkanın da seçildiği dönem, bu kazandığı dönem, seçimi kazandığı dönemde de başkanlığını yürütüp finali öyle yapmasını temenni ediyorum.